Sevgili gençler merhaba. Ben Pamukkale Üniversitesi Denizli Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Pınar İli. Ana yerleşkesi Kınıklı'da bulunan Pamukkale Üniversitemiz şehirle bütünleşmiş olan ve öğrencilerimizin şehrin tüm olanaklarından kolaylıkla faydalanabildiği bir üniversitedir. Yerleşkemizden şehir merkezine ve otogara ulaşım oldukça kolay bir şekilde gerçekleşebilmektedir. Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı olan kız öğrenci yurtlarımız yerleşkemiz içerisinde yer almaktadır. Ayrıca yerleşkemiz çevresinde öğrencilerimizin barınma ihtiyacını karşılayabilecek çok sayıda özel yurt ve apartlar yer almaktadır. Ee, yine öğrencilerimizin yerleşke içerisinde e, sosyal anlamda ihtiyaçlarını karşılamak üzere birçok yeşil alan yer almakla birlikte Hasan Kasapoğlu Kültür Merkezi, Devlet Tiyatrosu e, sahnesi, Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz Kongre ve Kültür Merkezi olmak üzere birçok sosyal, kültürel ve bilimsel aktivitenin gerçekleştiği ve öğrencilerimizin katılabildiği alanlar bulunmaktadır. Ayrıca yine yerleşkemiz içerisinde yer alan Şehit Ömer Halis Demir Spor Merkezi'ne bağlı spor alanlarından ve yüzme havuzlarından ve bu merkezimizin düzenlemiş olduğu çeşitli kurslardan öğrencilerimiz ücretsiz olarak faydalanabilmektedir. Yerleşkemiz içerisinde öğrencilerimizin yeme içme ihtiyaçlarını karşılayabilmek üzere bir merkezi yemekhanenin yanında çok sayıda restoran ve kafe yer almaktadır. Rektörlük binamız içerisinde yer alan kütüphanemizden bütün öğrencilerimiz faydalanabilmektedir. Yine Pamukkale Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Eğitim ve Uygulama Araştırma Merkezi'nin sunmuş olduğu faaliyetler sayesinde öğrencilerimiz ihtiyaç duydukları her türlü psikolojik danışmanlığı ücretsiz olarak alabilmektedirler. Şu an üniversitemizde faaliyeti gösteren yaklaşık elli bir tane öğrenci topluluğu bulunmaktadır. Bu topluluklar sayesinde öğrencilerimiz ilgi duydukları alanlarda e, faaliyetlerde bulunabilmekte ve e, sosyalleşme imkanına sahip olabilmektedirler. Yine yerleşkemiz içerisinde yer alan Pamukkale Üniversitesi Hastaneleri, Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi ve Medikososyal Tesisleri sayesinde öğrencilerimiz ihtiyaç duydukları e, sağlık hizmetlerine de kolaylıkla ulaşabilmektedirler. Meslek Yüksekokulumuz üniversitemizin Kınıklı yerleşkesi içerisinde yer almaktadır. Bu nedenle de öğrencilerimiz e, yerleşkemizin tüm e, olanaklarından kolaylıkla faydalanabilmektedirler. Meslek Yüksekokulumuz bin dokuz yüz doksan iki yılında Ulu Çarşı binasında ebelik programı ile eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Şu an e, aktif olarak üç bölüm ve bu bölüm altında yer alan sekiz program ile e, öğrenci alımlarına devam etmektedir. Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümümüzün altında Anestezi, diyaliz, ilk ve acil yardım, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi görüntüleme teknikleri ve tıbbi laboratuvar teknikleri olmak üzere altı programımız yer almaktadır. Terapi ve rehabilitasyon bölümümüzün altında fizyoterapi programı, çocuk bakımı ve gençlik hizmetleri bölümümüz altında da çocuk gelişimi programı halen aktif olarak öğrenci alımını sürdürmektedir. E, Meslek Yüksekokulumuzda e, şu an kayıtlı olan e, bin iki yüz altmış yedi öğrencimiz bulunmaktadır. Ayrıca dokuz adet e, idari personelimiz, üç adet destek personelimizle eğitim öğretim faaliyetlerimiz aksamadan yürütülmektedir. Ee, okulumuzda bir profesör, bir doçent, dört doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi doktor olmak üzere yirmi altı adet öğretim elemanı eğitim öğretim faaliyetlerini yürütmektedirler. Öğretim görevlilerimizden dokuz tanesi halen doktora eğitimlerine devam etmektedir. Alanında tecrübeli, akademik olarak güçlü olan eğitim öğretim kadromuz da, e, bu okulumuzda öğrenci danışmanlık hizmetleri de büyük bir hassasiyetle yürütülmektedir. Ee, öğrencileri destek birimimizin de katkılarıyla tüm öğrencilerimizin ihtiyaçları yakından takip edilmekte e, ve kendilerine e, ihtiyaç duydukları tüm destekler sağlanmaya çalışılmaktadır. Ee, okulumuz içerisine baktığımız zaman çeşitli programlarımıza ait olan toplamda beş adet mesleki uygulama laboratuvar alanımız, bir adet bilgisayar laboratuvarımız yer almaktadır. Ayrıca çocuk gelişimi bölümümüze ait olan bir adet drama salonumuz, bir adet de görsel sanatlar atölyemiz bulunmaktadır. Yine e, okulumuza İl Sağlık Müdürlüğü tarafından devre yapılmış olan bir ambulans, İlk ve acil yardım öğrencilerimizin eğitimlerinde halen aktif olarak kullanılmaktadır. E, Genel olarak okulumuzda derslerimiz uygulamalı eğitimler şeklinde yürütülmektedir. Uygulamalı eğitimlerimiz sırasında öğrencilerimize kayıtlı oldukları programlara uygun olarak başta Pamukkale Üniversitesi Hastanesi ve devlet hastanelerinin bölümleri olmak üzere yüz on iki acil istasyonlarına ya da özel diyaliz merkezleri ya da fizik tedavi merkezlerine ya da yine Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı anaokullarına yönlendiriyoruz. Buralarda eğitim almalarını sağlıyoruz. Bu sayede öğrencilerimizin eğitim almış oldukları alanda çalışacakları kurumları yakından tarım, tanımaları, kurum kimliğini benimsemelerini sağlamayı amaçlıyoruz.
Ee, yine e, bu derslerimiz dışarısında, bunların dışında e, öğrencilerimize sunduğumuz program dışı seçmeli derslerimiz bulunmakta. yirmiye yakın program dışı seçmeli dersimiz var. Bu sayede öğrencilerimizin ilgi duydukları farklı alanlarda da eğitim, öğretim alma, eğitim almalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimiz Ö S Y M tarafından düzenlenen dikey geçiş sınavlarında başarılı oldukları takdirde açık öğretim ya da örgün lisans programlarının ilgili bölümlerine kayıt da yaptırabilmektedirler. Sevgili öğrenciler, ileriki hayatınızı şekillendirecek olan çok önemli bir kararın arifesinde bulunuyorsunuz. Bu nedenle eğer kendinize güvenen, iş alanlarında tecrübeye sahip, aranan bir eleman olarak mezun olmak istiyorsanız, şehirle bütünleşmiş, bir marka olmuş üniversiteden mezun olmak istiyorsanız ve büyük şehirlerin karmaşasını yaşamadan, büyük şehirlerin tüm olanaklarına sahip olan, tarihi ve güzel, tarihi ve doğal güzellikleri eşsiz, size öğrenciniz dışında da çok büyük sosyal imkanlar sunabilecek bir şehirde okumak istiyorsanız sizin için doğru adres Pamukkale Üniversitesi Denizli Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olacaktır. Sizlerle tanışmaktan ve sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.